Selamlar arkadaşlar. 3-4-5 yayınlarından mantık konusundan güzel bir soru çözeceğiz. Şimdi bu soru AYT matematikte farklı versiyonlarıyla çıkan bir kısım zaten. ÖABT matematikte ise soyut matematik dersindeki mantık konusunda çıkan aynen bu şekilde genelde de dikkat edin soruda ise bağlacı var ve genelde de ise'yi soruyorlar. Bu yüzden sınav tarzında olan bir soru olduğu için seçtim bu soruyu. Tabii ki AYT düzeyindeki şekilli yeni nesil dediğimiz tarzdaki sorular var. Onları da ileride çözeceğiz. Ama bu doğrudan çıkabilecek tarzda bir soru olduğu için bunu seçtim. Hazırsanız başlayalım. Tabii ki videoyu durdurup siz de bir bakın, bir çözmeye çalışın. Ondan sonra videoyu devam ettirin. Ben başlıyorum. A kümesi verilmiş ve B kümesi verilmiş. X, Y, Z'nin de birer pozitif tam sayı olduğu bilgisi var. Buna göre diyor X, Y, Z sıralı üçlüsü aşağıda verilenlerden hangisi olursa Q ise P'nin değili ise R önermesinin doğruluk değeri 0 olur diye soruyor bize. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin, ise bağlacında şöyle yapıyorduk. İse bağlacını kısaca hatırlayalım. Bakın dikkat edin. Şöyle zaten ise'de 100 kuralı vardı hatırlıyorsanız. Sadece 1 0 0'da 0'da diğerlerinde hep 1'di. 1 ise 0 denktir 0'a. Öbüründe hep 1'di. 1 ise 1 denktir 1'e. 0 ise 1 denktir 1'e. 0 ise 0 denktir 0'a. 1'e. Sadece 100 kuralı vardı. Sadece 1 0 0'da 0 oluyor. 1 0'da 0 oluyordu. Bu da böyle bir şey. Çünkü bize değerinin, doğruluk değerinin 0 olduğunu soruyor. O zaman verilen önermeyi şöyle şuraya taşıyalım. Bakın dikkat edin. Bize verilen önerme şöyle bir şey. Bu da kötü yazıyor. Q ise P'nin değili ise R denktir 0 olmasını istiyor. Dikkat edin sadece 1 ise 0'da 0 oluyordu. O yüzden burası demek ki şu 1 olacak. Burası da 0 olacak ki 1 ise 0, 0 olsun. O zaman Q'nun direkt 1 olduğunu zaten buradan görmüş olduk. Öbüründe bak dikkat edin. P'nin değili ise R 0 oluyorsa bak dikkat edin bir daha ise bağlacında 1 ise 0, 0 oluyordu. Durumu karşımıza çıktı. Dolayısıyla burada da R'nin 0, Q'nun da 0 olması lazım ki 1 ise 0 denktir 0 olsun. Yani özetle Q 1'dir bu önermeden. Diğerini de şöyle göstereyim. P 0'dır.
R ise 0'dır. Tamam, bunlar şöyle bir dursun. Şimdi bize verilen önermelere bakalım. P, Q, R önermesi. Zaten P'nin 0 olduğunu söylemiştik. Q'nun 1 olduğunu, R'nin de 0 olduğunu, yani yanlış olduğunu. Şimdi önermelere göre bakın, dikkat edin, diyor ki A kümesinin bazı elemanları X ile tam bölünüyor. Yani şöyle düşünelim. A kümesindeki elemanlar 4, 5, 8, 10. Şimdi bu arada X, Y, Z üçlüsü seçeneklerde şöyledir. Mesela burası X, şurası Y, burası Z. Dolayısıyla tek tek öncül seçeneklerden baktığımız zaman P önermesi ne diyor? A kümesinin bazı elemanları X ile tam bölünüyor. Yani buradaki elemanlardan bazıları buradakilerden birini bölüyor demek ki. Bize ondan bahsediyor. Şimdi dolayısıyla mesela 4, 5, 8, 10. Demek ki bölmeyecek. Çünkü P önermesi yanlıştı. Şimdi B ve E seçeneğine baktığımız zaman mesela bunları bölen, yani 4'ü bölen 4 ve 8 var A kümesinde. Dolayısıyla bu yanlış olur. Hani zaten bize yanlışı soruyordu. Mesela bu olmaz. Q önermesine bakalım. B kümesinin bazı elemanları Y ile tam bölünür. Burada 2, 4, 8, 12 var. Tamam. Bu doğru olacak. Demek ki B kümesindeki elemanlardan bazıları şunlardan birini bölecektir. Yani 2 ve 3 veya 5'lerden herhangi birini bölecek. Bu doğru mu? Hangi şeyde var bu? Ön seçenekte var. 2 var sağlar. 2 yine burada B'de sağlar. Mesela bakın 3 elendi. C elendi. Bakın 5 var. B kümesinden herhangi bir eleman 5'i bölmez. 3'ü böler mi? 12 var. Zaten E'yi elemiştik. Demek ki cevap ya A ya E ya D. Şimdi R önermesine bakalım. Diyor ki A fark B kümesinin bazı elemanları Z ile tam bölünür. A fark B kümesi nedir? Bakın şurada A kümesinde zaten ortak olan 4 ve başka hangisi var? 8 var. Demek ki o zaman A fark B şu değil mi? 5 ve 10. Bu önerme yanlış olacak. Demek ki yani 5 ve 10 bu değeri bölmeyecek. Çünkü bu önerme yanlıştı. Bakın 5 var. Bak D seçeneğinde 5 ve 10'dan biri 5'i bölüyor. O yüzden D de olamaz. Ama A seçeneğine baktığınızda 5 ve 10'dan herhangi birini 4'ü bölmediği için doğru cevabımız A seçeneği olacak. Mantıkta böyle tarz sorular çıkıyor. Bunların birazcık daha karmaşık şekillerini denemelerde veya testlerde denk gelebilirsiniz. Ama sınavda dediğim gibi doğrudan ise'yi soruyorlar genelde. Özellikle ÖABT matematikte birkaç yıldır üst üste sadece ise bağlacını soruyorlar. Bunların şekilli versiyonları da var. İşte daha önce sorulduğu tarzda mesela şöyle vardı. Sinemaya gidiyor, işte birkaç salon var ve hangi salon numarası ne mesela o tarzda soru vardı. Ya da başka yine önermelerin olduğu soru tarzları var. Bu da küme ile bağlantılı bir soruydu. Sizler de soru hakkındaki yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bir başka soruda mesela benzer şekilde veya yeni nesil dediğimiz tarzdaki soruyu çözebiliriz mantıktan. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.